Cezaevine.
Osman Bey nerede?
Cezaevine attıktan sonra kız kardeşi ağlay ağlay ölüyor.
Onu da Allah bilir. Ama sen
Cinigöz'ün karısı, Cinigöz'ün karısı, Kelali'nin karısı, Sarali'nin karısı, anası, Sarali'nin anası, Cinigöz'ün karısı, işte Kelali'nin anası bir kız kardeşler.
Bey ya. Ahırı büyüttü. Yok yok. Tezgahının başına Pazar vaktidir.
Kerziban Efendi, şeydeki, e, Kelasan'ın
Haydi.
kayınnası, Cinigöz'ün karısı, ağlaya ağlaya ölüyor kardeşim orada öldü diye.
Tezgahın başında duracak adam Burada iş yoktur.
Dedem orada kalmış şeyde, Sinop'ta, İsmail dedem.
Tanrı işlerin başına
Orada kalınca Kerziban ebem ağlaya ağlaya ölüyor. Ondan sonra
Bizim ise vazifemiz çoktur beyler.
Kelasan dedemin karısı da ölüyor. Ya bu hastalıktan ölmüş o da öyle. Bu Kelaligil'le bak, Kelaligil, Özdemir dayımgil, onunla bizim hiç göbek atlama yok. Neyse benim akrabam <laughs> birinci dereceden akrabayım. Öyle, öyle şey ne değil. Birinci dereceden. İsmail dedem bir kardeş çocukları. Ee, işte Yunasangil'in anası, Cinigöz'ün karısı, Özdemir dayımın babasının kardeşi. Yani şeyleri, işte anaları işte bir kız kardeş. Üçünün de adı Ali. Kelali. Cinigöz'ün adı da Ali, Sarali'nin adı da Ali. Tamam mı? Böyle bir şey yapmışlar. Ondan sonra işte kimisi ölmüş dedi. Dedem ölünce, İsmail dedem ölünce Çolak Ali dedem yetim kalıyor. Anıl gibi ya da ne Anıl'ı ya? Poyraz gibi. Evimin de babası ölüyor mu? Şeyde, savaşta.
Yani böyle iki üç yaşında yani.
Satılmış dedim.
Aracılıkları var.
Evim de hortlu mu? Bunları büyütmüşler aralarında.
İsmail vardılar.
İki hortluyu bir araya getiriveriyorlar.
Çalışınca anlamıyordunuz.
Çolak Ali dedemine, Şükrü dedemin adı, Şükrü'nün adı bu.
Alakadar
Şükrü'yle, hani Şükrü dedemine ebemi bir araya getiriveriyorlar.
Evlendiriyorlar yani.
Tabii canım. Onu da dedem de askerde ne yaptıysa gayrı o günkü şartlarda bir inzibatla kavga etmiş.
Buyruk senindir.
Kavga edince e, cop vurmuşlar. Dedemin nereye vurduysa yara olmuş. E, hani akmaya başlamış. Yani ya o zamanki şartlarda işte bakılmadığından adam da ölmüş mü?
Kangren olmuş yani. Morarmış, kangren olmuş o zaman.
Kara ne düşünüyorsun Nazım Hatun?
Dedem, babam da hortlu kalıyor mu?
İnceden el atmasıyla başladım.
Babam da. Şeyin e,
Bizi çağırtmış ama
burada Kelasan dedem varmış.
Bozuk değilmiş. Nerede olduğunu
Dayım varmış. Şey, İrbem dayım varmış.
Ee, ondan sonra var bir iki tane asker arkadaşı var. Boyabatlılar çıksın bakalım şuraya diye. Komutan. Bu adamı niye dövdürdünüz diye. Niye dövdürdünüz? Bu kadar insan varsınız da niye adamı bu dövdürdünüz diye. Askerlere diye.
Bir nefesine
Oradan dedem buraya teknik olaya geliyor, ölüyor adam burada. Ölmüş adam.
Asla demek olmaz.
Torakgil'in bu evi bizim yer. Torakgil'in evi. Şu Cansızgil'in evinin o ora bizim o ev. O ev bizim. Burayı dedem
Teslim verenler burada mı?
Paşa evimin hocasının burası. Teyzesi şey
Sır olanlar burada mı?
ya teyzesi işte Hasan dedemin karısı Paşalı.
Gelin daha yaralandınız.
Paşalı'nın elinden ebem alıyor burayı.
Osman Bey!
Onun da kocası ölüyor. Oraya Sarılı dedem kız kardeşinden ev yaptırıyor işte oraya.
Ana bu ne lan?
Bu kadar. Başka bir şey yok bizim Gıttillerin şeyi. Yani işte ben daha çoğunu bilmem, unuttum ben. Hepsini. Ama bizim Malatya'nın esas Ardahan'a kadar da oradan Malatya'ya gelen, Malatya'dan böyle gelmişler de bu tarafa da Alevi kökenli.
Maşallah.
Peki şey diyorlar, bu Kıttili dede varmış. Bu adam Boyabat'tan şimdi eşeğine binince, atına binince kendi arazisine doğru böyle binerek hiç başkasının arazisine basmadan atıyla geliyormuş.
Ha öyle canım, o Avara'dan öyle o. Öyle. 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 Şimdi o Avara'nın kayanın önünde
Öyle diyorlar.
Öyle mi?
küçük küçük iki üç tarla vardı bak çayın kenarında. Ora.
Marmaracı çökertmesi
Oradan baş aşağı ine ine ine. Eskiden çay
köprüyü sana fethedeceğiz.
Avara'nın önünden doğru Bülbüldök'ten akarmış böyle.
Bir her daim
kırk sekizde sel gelince, kırk sekizde mi daha öncekinde mi tam bilmiyorum.
Ağzımız asınca su batakları, akan su
Sel gelince kayaya vuruyor.
Dönüyor bu tarafa.
Bizden tarafı, bizden tarafı dönüyor. O yana geliyor.
Normalde avaranın altına doğru akıyormuş Ali şey Taylan'ın bu yanına.
Ha, oradan dinin yanından bir başlaya Ali dede, Büyük Ali, Gıttili, esas büyük adam. Tam köye kadar geliyor kimsenin tarlasına uğramadan. Nerele? Avar altında işte bizim tarlalar, avar altındaki tarlalar. Kamilgil'in tarlaları. Ee, oradan atlıyor işte e, şeye doğru. Ondan sonra Eyüpgil'in tarlaları. Bu Balımgil'in tarlaları şeydeki avar altında yani iki tarla vardı. Abidin Döngül'ün tarlaları. Oradan atlaya aşağı Örüz altına geçiyor. Örüz altından Kelasangil'in yerleri zaten bizim. Yani Gönasangil'in yerleri zaten bizim. Oradan öyle mi karşıya atlanmış. Karşıda da Şakirgil'in kavaklığı vardı.
He var.
Orası da bizim. Orada bizim bir ortak beraber öyle geçirmiş adam. Çoğumuş adamın arazisi.
Şimdi vermeyeriz.
Fakat sonraki gelen nesil babam mesela babam örnek vereyim baba Patal emmi
Arpasız at taşınmaz. Arpasız çivi dişli çıkaramaz.
Hüseyin emmi. Bunu hep satmışlar yerleri. Hep satmışlar. Adamlar tarla almışlar parayla. Almışlar. Dedem gel hastalığa tuttu. Hastayız demişler. Hasta değilken de hastayız demişler. Hastayken de hastayız demişler. Hiç çalışma düzenleri yok. Hani çiçeğiyle büyümeler. Yani bir evin bir oğlu. Evin Hüseyin'le bir evin bir oğlu.
Orada olduğuna göre.
Ee, Patalem'in de bir evin bir oğlu.
Parmak
Karışan giden yok.
Ya Allah, babam diyor ki Allah'ım diyor bana diyor evlenin diye bana diyor işte bir sürü evlat versin diyor. Hani yalnız kimse yok. İşte bizim hep biz oluyor. Hep beş olan iki kız olmuşuz. Ondan sonra bizim şey üredi.
Hele hele sen şu Turbakaya'ya bak.
Kıttillerin bizimki ayrı bak. Bizim dedemiz ayrı. Biz Eyüpgil'le aynı soy kütüğüyüz.
Sanırsın küffarın üstüne tek başına yürür. Tek başına vurur.
Şakirgil'le de Patalgil ayrı soy kütüğü.
Ama bir üstte beraber birleşiyor.
İleride birleşiyorlar.
He.
İleride birleşiyorlar. Belirli bir şey gidiyor. Ya, ya şimdi şöyle diyeyim mesela. İlban ağamın biz mesela Hüseyin'iz ya. Bizim torunlarımız gayrı gidiyor torunlar. İşte İrfan Ali'nin torunu.
Çocukları vesaire. He.
Öyle gidiyorlar. Ondan sonra geliyorlar böyle. Şakirgil yer dağılmasın diye çok şey yapmışlar. Akraba iyiliği yapmışlar. Onun için sıkıntılılar bunların bir, bir kısmı. Öyleymiş eskiden tam da bilmiyorum da.
Önceden Ermeniler mi yaşıyormuş Hasan dede burada?
Kızım burada Ermeni çoğudur.
Vardı doluydu.
Bizim çocukluğumuzda buradalardı.
Ha Varvar'ın evinin yanına Ermeniler.
Burada Ermeniler vardı. Avara'da çoğumuş. Avara'da işte dedem orada ya keşke vurmayaydı da ölmeyeydi adamcağız.
Nasıl vurmuş hocam ya?
Olmuş işte kardeş.
Burada da kavga çıkmış mı Ermenilerle bizim köyde?
Eskiden göçlerde durarlarmış bu Murat'ın çeltik kuruttuğu yerde köpeklere salıverilmiş bunlar. O mesela Celime'nin altı tarafına giden insanlar sıkıntılıymış. Hani korkarlarmış, köpekleri salıverirlermiş. Ee, bu o köprü var ya, köprüden dolaşırlarmış. Eski Karaciğer'in köprüsünde.
Ermeniler mi salıyormuş köpekleri?
Tabi tabi.
Allah Allah.
Alabalarmış kızım. Alaba.
Demek ki bizim köy Ermenilerden korkuyormuş o zaman.
Tabi canım.
Ya belki sayıları fazlaymış demek ki.
Alabaymış. Ya bunlar Osmanlı Devleti'nin dağılmasından dolayı burada kalmış bu adamlar ya. Bu adam gidememişler bu adamlar ya.
Ya gidememişler.
Gidememişler.
Şimdi kimse kalmamış.
Kimse yok şimdi.
Hep gittiler Almanya'ya.
Lan buraya ne şey bir ya oğlum Gıttiligil bir ara mezarlığı bunlara. O hani Ermeni mezarlığı diyoruz ya orayı Gıttiligil bilmişler.
Ha buraya gömün diyor.
Bura Simitlerin bura. Bura Simitlerin bu şey. Bu bu daha bu Tubalgil'in garajı. Simitlerden gitme burası. Onlara simitle vermişler. Ya bu şeygilden bunlar akraba aslında Kostakgil'le simitle. Hepsininki. Akrabalar.
Bizim sülale sonradan şey yapıyor işte köyde. Babalımgilin ismi eskiden Ayrancı. Şey, şey Özdemir dayımgilin ismi Ayrancı.
Ha, ayrancıymış.
Ayrancı onların. Sonradan <laughs> Cavrali dedem kumar oynar. Nasılsa gari Ali kim ise. Ondan Ali diye onun adı. Ya para gelirse benim. Birisi borç almaya, borç gelirse benim değilmiş.
Bu borç gelirse benim değil.
Öyle yapmış. Adam ismini değiştirmiş.
Soy ismini değiştirmiş.
Soy ismini değiştirmiş. Bağcı olmuş.
Adı soyadı aynıydı yani, öyle mi?
Evet. Bak şekilde aynı. Fakat o Sarı'nın anası Gıdiller'den. Anaları. Nasıl ya tam bilmiyorum da hani ama Gıdiller'den. Onların şey. O paşa onlar. Ondan paşa. Askerde kalmış on iki sene. Gelememiş bu memlekete. Buraya da gelince <laughs> tam paşa mısın? Paşa demişler. Kaldın askerde demiş. Ya adam on iki sene askerlik yapmış adam. Paşanın paşa paşanın kızı derlerdi. Paşa ebeme.
Ciklet verdim, ciklet.
Mesela paşanın kızı. Biz de derdi paşa ebem diye. Derdi. Onun babası paşa.
Ama yiyeceğim ki
Ya imme devlet paşa, hani böyle şimdiki paşalar gibi ya da takma isim paşa. Paşanın kızı.
Anam gitti ha. Gitti ha.
Bu devrenin yanında bizim şey vardı, Mustafa Çavuş vardı. Mustafa Çavuş'un altında Paşa Ebe'min tarlası vardı. Tapu Kadistur'a gelince ora İsmail'in ora diye Paşa Ebem.
Ya babaanne.
Peki Hikmet Ebem?
Gıttillerin o neydi ondan hanım o?
Hikmet Ebem peki?
Ora benim değil diyor, İsmail'in diyor. Gıttillerden ya şey e, anası Paşa'nın kızını.
Bacaklarımı kıvıramıyorum.
Orası bizim tapuda babamın üstüne geçiyor.
Bakalım.
Babamın üstüne geçiyor mi?
Diz ağrıyor işte, akşam ağrıyor.
Biz Paşa Ebem ölene kadar biz hiç ekmedik. Paşa Ebem ölünce ektik.
Ne kadar yoruldum.
Paşa Ebem'in tarlasını şey ekerdi. Kendi başkası ekerdi.
Bacağım çok ağrıyor.
Rahmetli. Ama bizim idi o tarla.
Pijama da giymeyen ara.
Var var. Aha bu arada ne var ise.
Ha, var mı? E işte benim de öyle.
Ha, bu arada çok ağrıyor ama var.
Oğlum
Var ya tartım var. Kısa bir pijamam var.
burası Gıttillerin.
Komodum var.
İyi.
Burada Gıttillerin.
Aman dizlerini üşüdüysen daha kötü.
Yortan'ın orada Gıttillerin.
Vallahi iyi yanmak sığar.
Gıttillerin Anşalı'nın
Bir de kısa don var.
Benim de var kısa donum.
Anşalı'nın satı diyorlar.
Yok var.
Bu Güngör'ün babaannesi Gıttiller'den.
Aha, benim var.
Kardeşimin evinden yüksek olacak ev diye. Burada bir ev vardı yüksek böyle. Direklerini uzun dikmişler.
Yani de böyle oturayım canım ya.
Burası bak. Burası Yortan'ın orası bura.
Gücüm de yok oluyor. Bu bacağı çok.
Kırkmalı'ya gelin bura. Fikret'in evinin yanı Özdemir dayımın evi. Ee, Kelaligil'in evinin arkasında Muharrem Çavuş'un bir şeyi vardı. Ee, ambarı vardı. Orada Gıttilerden gitme. Ambar olaraktan. Orayı satmışlar şeygil. Muharrem Çavuş almış. Bu Kelaligil'e düşmüş. Satmışlar. Kelaligil yine Özdemir dayımın bu Körmedi Mustafa'nın evinin üstünde yerleri vardı. Varmış.